Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şiş işi bayan yelek örneği anlatacağım. Örneğimiz için böyle orta kalınlıkta yeleklik ip kullandım. üç numarada şişim var. üç numara. Şöyle parça halinde başladık. Bakın. Hem kolay hem de zevkli bir yelek örneği. İster bayan yeleği ister bebek yeleği yapabileceğiniz çok amaçlı bir örgü. Arka yüzü bakın bu şekilde. Ön yüzü de bu şekilde değerli izleyicilerim. Şimdi bir örneğimiz için dört ilmeğe ihtiyacımız var. iki de arasında altı ilmek, yani altı ilmek üzerinden yapacaksınız modelinizi istediğiniz büyüklükte. Şimdi şöyle e, örneğin burada dururken ara ara da göreceksiniz. Biz de şimdi sizlerle beraber örneğimize başlayalım hemen. Bugün iki tane örneğini anlatacağım sizlere. Bakın alt ucunu şöyle lastik olarak hazırladım. Daha net anlaşılsın diye. Şimdi arka yüzden modelime başlıyorum. Kenar ilmeğinden sonra iki tane ilmeğimi düz örüyorum. Dört tane de ilmeğimi ters örüyorum. iki, üç, dört. Yine iki ilmeğimi düz örüyorum. Burası arka yüzü. dört tane de ilmeğimi ters örüyorum. Yine iki düz ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamladım. Şimdi örgümün ön yüzüne geldim. Ön yüzünde kenar ilmeğimden sonra iki tane araşa ördüm. dört tane de ilmeğimi düz örüyorum. iki, üç, dört. iki araşa dört düz. Yine iki araşa ördüm. dört tane de ilmeğimi düz örüyorum. iki, üç, dört. Yine iki araşa dört düz, iki araşa dört düz olarak ilmeğinize göre devam edeceksiniz. Şimdi arka yüzde aynı birinci sırada olduğu gibi kenar ilmeğimden sonra bakın görüldüğü gibi örüyorum. Düzleri düz, tersleri de ters örüyorum. Yani iki düz, dört ilmeği ters örüyorum. Yine aynı şekilde bakın iki düz, dört tane ilmeğimi ters örüyorum. Kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Şimdi örgümün son sırasındayım. Bir örneğimi yapacağım. Şimdi kenar ilmeğimden sonra iki araşa şöyle bir tane ilmeğimi doladım. İki ilmeğimi sola doğru bir aldım. Diğer iki ilmeğimi de sağa doğru bir aldım, bir doladım. Arada iki tane araşa örüyorum.
Yine aynı şekilde bakın, önce bir ilmek doluyorum. Sonra iki ilmeğimi sola doğru bir alıyorum. Diğer iki ilmeğimi de sağa doğru bir alıp bir doluyorum. Arka yüzde görüldüğü gibi örüyorum. Düzleri düz örüyorum. dört tane de ilmeğimi yine ters örüyorum. Yine iki düz, dört ters. Sıramı bu şekilde tamamlıyorum. Bakın bir örneğim şu an oldu sevgili izleyicilerim. Şimdi ikinci örneğe geç, yani başlamış olduk. O arada siz sizler için hazırlamış olduğum örneği yakından görüp bir örnek daha anlatalım ve bugünkü videomuzu tamamlayalım. Yani dört ilmek arasıyla altı ilmek dört sıradan oluşan bir model bu. Kenar ilmeğimden sonra bakın iki tane araşı örüyorum. Sonra burada dört tane ilmeğimi de düz örüyorum. iki, üç, dört. Yine iki tane araşam var. Yine dört ilmeğimi düz örüyorum. iki, üç, dört. iki araşa ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamlıyorum. Arka yüzde yine görüldüğü gibi örüyorum bakın. Kenar ilmeğimden sonra düzleri düz örüyorum. Tersleri ters örüyorum. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın değerli izleyicilerim. Abone ücretli değil. Benim günlük çektiğim videolar size bildirim olarak geliyor abone olan değerli sevgili izleyicilerimize. Sıramı tamamladım. Bakın şimdi yine örneğimin son sırasındayım. Kenar ilmeğimden sonra iki tane araşı örüyorum. Şimdi bir tane böyle doladım. İki ilmeğimi sola doğru bir aldım. Sonra diğer kalan iki ilmeğimi de sağa doğru bir aldım, bir ilmek doladım. Arada iki tane araşı örüyorum.
Şimdi ikinci modele geçerken yine bakın. Önce şu ilmeğimi böyle düz olsun diye yer değiştiriyorum. Sonra bir doladım. İkisini sola doğru bir aldım. Diğer ikisini de sağa doğru bir aldım. Ve bir ilmek doladım. İki tane de araşı örüyorum. Kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Şimdi bu sıramı da yapıp videomu bitireceğim değerli izleyicilerim. Kenar ilmeğimden sonra bakın aynı birinci sırada nasıl yapmıştık? İki tane ilmeğimizi düz ördük. Sonra dört tane de ilmeğimi ters örüyorum bakın. üç, dört. Zaten belli olmaya başladı. Örgümüz çoğaldıkça bakın iki düz, dört tane ters. Burada da yine iki düzümüz var. Yine aynı şekilde bakın. dört tane de ilmeğimi ters örüyorum. iki düz, dört ters. Bu birinci sırası diyelim. Sonra ön yüze geldiğinizde yine görüldüğü gibi iki ters, dört düz, arka yüzden yine bu şekilde ön yüze geldiğiniz zaman bir dolayıp iki tane ilmek beraber alıyorsunuz. Yani toplamda arkalı önlü saydığımızda dört sıradan oluşan bir örgü bu. Bakın bu açık renk olduğu için bir tane daha yapmış olsaydık daha da gösterecektim. Bu da lila rengi. Umarım e, örneğim anlaşıldı. Beni yurt içi, yurt dışı izleyen değerli sevgili izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın. Örgüyle ve sevgiyle kalın değerli sevgili izleyicilerim diyorum.